Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, sizler de dileklerinizi tutabilirsiniz. Bu hafta içerisinde pazartesiden pazara kadar güzellikler, evrenin olumlu enerjileri sizlerle beraber olsun diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, ufak da olsa emoji koyan hepinize sonsuz teşekkürler. İlk kez rastlayanlar abone olursa, bildirimleri açarsa bütün videolarımdan haberdar olmuş olur. Şöyle bakalım. Bu haftanın enerjileri ne durumda? İlk yere yapışan kartlarla devam edeceğiz. Bakacağız sizlere özel bir mesaj. Ne geldi? Boğalar, hanımlar, beyler. Yükselen ay ya da güneş burcunuz boğa olabilir. Evet. Bakın. Sanki böyle yakın bir zaman diliminde birileriyle toplaşma mı olacak? Birileriyle kavuşma mı olacak? Birileriyle görüşme mi olacak? Sanki bu durumdan haz etmeyen, bu durum işine gelmeyen birisi var gibi etrafınızda ve bu kişi tarafından bir takım işte büyüler, negatif enerjiler, kötü blokajlar yapılmaya başlanmış. Yani ne bileyim, insanların bir arada olmasından haz etmeyen biri de olabilir ya da bu kişiye bir laf, bir söz söylemiş olabilirsiniz. Siz misiniz bana ondan şundan bundan konuşmuyorsun diyen, ben sizi öyle bir dağıtacağım, öyle bir dağıtacağım ki sizler bile buna şaşıracaksınız diyen birisi görülmekte. Bunun içinde birilerinden bakın kupa beşlisi, birileri birilerine arka dönüklüğü olsun diye bir takım büyülerde, bir takım entrikalar içerisinde olan bir kişi var. Bu kişi sanki tamamıyla bir parçalansın diye and içmiş gibi. Bunun özel bir yeri mi var ya da böyle bilemiyorum artık. Bakın ilk etapta şöyle. Hanım olun bey olun fark etmiyor. Yani birilerini birilerinden tamamıyla koparmak için, insanları birbirinden ayırmak için, parçalamak, taruman etmek için bir takım büyülerle uğraşan kişi olabilir. Uzaklarda arama, kalleş dibimizde diyeceğiniz bir haftada olabilir. Ya her şeyin farkına varacaksınız ama sizler uyanıksınız. Zamanında sanki aranızdan biriniz özellikle bir kişiye Ee, senden sonra her şey karıştı. Sen onu bunu şunu şöyle yaptın böyle yaptın demiş de olabilirsiniz. Daha çok kamçılamışsınız bu kişiyi veyahut da bu kişiye söylediğiniz bir laf damarına basmış olabilir ve siz misiniz öyle diyen deyip herkesi parçalamaya, birbirinden ayrı düşürmeye ant içmiş de olabilir. Görünüşte belki de maske takan birisi de olabilir. Tamamıyla melek yüzlü görünen ama melaike ile asla alakası olmayan, belki tahmin ettiğiniz, belki de tahmin edemeyeceğiniz bir yapısı da olabilir bu kişinin. bir, iki, üç, beş kişi değil. Sanki böyle birilerinin arası e, nasıl diyeyim, laf taşımayı da seven bir yapısı olabilir. Laf dinlemeyi de seven bir yapısı olabilir. Öyle böyle değil bu kişi ya. Fevkaladenin fevkinde, e, nasıl diyeyim, insanlar böyle birbirine arka dönsün diye laf taşımak bir, laf dinlemek iki, daha nasıl anlatayım ki, gözü dönmüş resmen ya, gözü dönmüş. İnsanlar iyi geçindikçe asla ve asla böyle haz almayan bir yapısı var gibi. Kim vurduya da getirmek istiyor olabilir. Mesela orada durmak istemeyen, oradan ayrılmak isteyen, işte ilk önce herkesi birbirine katıp ama arada bir de nasıl diyeyim, işte bazı tazeleme olaylarını biliyor gibi. Hiç de o işlerle alakası olmayan birisi, biliyor musunuz? O işlerle alakası yok. Belki yalan yanlış yapıyor sosyal medyalardan büyü, tılsım. Belki de bir tanıdığından da istiyor, yaptırıyor olabilir. Çünkü büyünün uzanamayacağı yer yok ama dönüp dolaşıp kendini çarpacak, çarpılacak bu kişi. Ama ne zaman? Ee, ortadan kötü enerjiler kalkar gibi olduğunda ya da birileri üzerimizde kötü enerji mi var bunu bir kaldıralım diye e, uyarıda bulunduğunda hemen tazeleme işlemlerine geçiyor bu insan. Gene bu hafta ya da bu haftalar arasında e, bir takım tazelemelere girişebilir. Birilerinin arasını gene bir takım sıkıntılar ayrı gayrı olsun diye vermeye çalışacak gibi. İşine gelmeyen durumlar da olabilir. Bu herkes herkese şüpheyle yaklaşmayın ama tamamıyla da güvenmeyin, ne gerek var. Evet, sabırlı ol diyor. Ne istediğine dikkat et, iyice değerlendir. Manevi yönden güçleneceksin. Zorlukları aşmak, sıkıntıların sona ermesi, meditasyon ve dua etmek. Dualara sığının. Kötüler belasını bulsun. Bu Ocak'ta maddi manevi huzur, konfor, rahatlık, ektiğinizi biçeceksiniz. Kötülük ekenler de ektiğini biçecek. Rabbim iyilerin de kalbine göre versin, kötülerin de gani gani kalbine göre versin diyelim.
Yani rahata, huzura ereceksiniz. Evet, salı günü içerisinde bakın <clears throat> maddi ve manevi sizi birilerinden <clears throat> ayrı düşürmek isteyen, ayrı koymak isteyen, nasıl diyeyim ya, karda, kışta, ayazda kalmanız için uğraşan, sizin ya da bir yakınınızın acı çekmesinden haz alan bir şeytan, bir yılan olabilir etrafınızda. Bu kişinin çoğu lafını da birileri duymuş olabilir, yakalamış olabilir. Ha, bana onu dersiniz, şimdi siz acı çekin de görün. Ha, bana bunu dersiniz, şimdi siz dağılın da görün. Çok fena bir insan bu. Ya belki hak ettiniz diyebilir size. Yani belki de ne bileyim bana söylemediğiniz, demediğiniz, etmediğiniz kendi çapında. Yani hala haklılığını savunabilir. Ama diyorum ya, görünüşte melek gibi bir insan. Bir takım konularda sizi yanlış yöne sürüklemeye de çalışıyor olabilir. Dost görünümlü düşmanlara da dikkat edin. Bu kişi yüzünden belki büyülerle, belki tılsımlarla yanlış kararlar da vermiş olabilirsiniz. Bunun ile alakalı da bir takım pişmanlıklarınız olabilir salı günü içerisinde ama bakın parasal anlamda da rahata kavuşacaksınız. İş ile alakalı, kariyer ile ilgili de zaferinize doğru adım adım yaklaştığınız görülmekte. Umarım öyle olur. Yaptığınız işlerde değerlenmeler olacak. Her konuda ama her konuda yıldızınız açık olacak. Kötü enerjileri inşallah üzerinizden atacaksınız. Ama haftanın başlarında birazcık olumsuzluklar olabilir. Olumsuz bir gidişat sizi bekliyor olabilir hafta başlarında. Salı günü dediğim gibi pişmanlıklar, işte o bunu hak etmemişti, böyle olmamalıydı. Kendi kendinize pişman olacağınız durumlar olabilir. Evet, çarşamba günü bakın gene gizli düşmanlıklara dikkat edin. Arkanızdan vuran, hançerleyen, dost gibi görünen ama dostlukla alakası olmayan, dostu düşmanı karıştırmış olabilirsiniz ama aslında siz neyin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz boğalar. Neyin ne olduğunu o kadar çok iyi biliyorsunuz ki dostu da biliyorsunuz, düşmanı da biliyorsunuz. Etrafınızda bazı insanlar şey diyor olabilir mesela, ben doğruları konuşuyorum, ben patır patır doğruları ağzımdan çıkarıveriyorum. Sizler de diyorsunuz ki evet ben de doğruları konuşuyorum. Belki de bu yüzden sevilmiyorum diyorsunuz ama karşınızdaki kişinin hiç de doğru konuşmadığını biliyorsunuz. Eğer sen doğruları konuşsaydın zamanında konuşurdun. Aradan bilmem kaç zaman geçince bir taraf sana kıçını dönünce bunları konuşuyorsan bu doğru konuşmak değildir. Bu kıçını kurtarma peşinde olmaktır diye her şeyin farkındasınız ama sessizliğinizi koruduğunuzu görmekteyim. Arkanızdan dönen dolaplarında asıl kabahatli olan kişilerin dahi farkındasınız. Ama yapacak bir şey yok. Satsan satamazsın, atsan atamazsın. Bir takım kişileri de böyle kabullenecek ya da kabullenmiş olabilirsiniz.
Yani gidişata yön vermemek namına korunacaksınız. Bazı kişilerin kurduğu tuzaklardan, oyunlardan korunacaksınız. İnşallah ördükleri çoraplar kendi başlarına geçecek. Evet, Perşembe günü içerisinde size böyle bir ortaklık teklifi gelebilir, bir iş teklifi gelebilir. Ya da sizler birisine bir öneride, bir fikir, bir dayanışma içerisinde olalım gibi gibi konuşmalara girebilirsiniz. Bu konular ile alakalı da çok güzel yerlere geleceksiniz. Yalnız burada yani böyle ticari anlaşmalar, ortaklıklar tabii ki gündeminizde olabilir. Lakin söylenmedik kelimeler de olabilir. Kafasının içerisinde karşı cinsinizin, yakın bir dostunuzun bu kişiler ile alakalı da bir konuşmalar gündem olabilir. Söylenmemiş laflar ortaya çıkabilir, bir takım gerçekler. Soyuttaki kararlar somutlaşacak gibi düşündüğünüz ne kadar problemli konular ya da kimse üzülmesin diye söylenmeyen, size söylenmemiş laflar var ise de söylenebilir. İnşallah enerjiler, kötü enerjiler, kötü blokajlar üzerinizden kalksın diyelim. Evet, şüphelendiğiniz iki kişi var zaten. Etrafınızda şüphelendiğiniz iki kişi var. O iki kişi yüzünden ne olduysa oldu diyorsunuz. Belki de hayata küstürdü bu insanlar sizi. Yakınınızda, yakın çevrenizde. İkisi bayan da olabilir, ikisi hemcins de olabilir bu kişilerin. Çok da iyi farkındasınız. Özellikle onlar yüzünden ortam karışmış da olabilir. Evet, zenginliği kucaklıyorsunuz boğalar. Zenginliği kucakladığınız görülmekte. Güzel enerjileri, olumlu enerjileri kendinize doğru çekeceğiniz burada görünüyor. Bakın, fevkaladenin fevkinde size güzel bir kapı aralanacak. Bu kapıdan içeriye inşallah gireceksiniz diyebilirim. Bazılarınız miras paylaşımı da yapabilir. Yani miras dağılımı, miras paylaşımı, parasal anlamda birilerine destek verme, destek alma, bir para akışı olacak. Ummadığınız bir kişiden de size gelecek olan güzelliklerin habercisidir bu kart. Maddi anlamda bir yükselişiniz olacak. Ne kadar ben çıkmaz sokaktayım deseniz de çok güzel yerlere geleceksiniz. Cumartesi günü zaferinize doğru ilerlediğiniz burada görülmekte. Bakın.
Yani bilemiyorum, iş ile alakalı, kariyer ile ilgili size verilen görevi de layıkıyla yerine getirebilirsiniz. Kendi aklınızdaki planları, projeleri kendi işiniz olabilir, ticaret erbabısınızdır. İşinizde yükseldikçe yükselebilirsiniz. Ayakta alkışlanacağınız bir takım işlere, güzelliklere, olumlamalara mazhar olacaksınız diyebilirim. Planlarınız var. Bakın zaten Perşembe günü içerisinde yapmak istediğiniz bir takım planlar var. Bu planları artık tıkır tıkır işlemek için ortaya koyacak gibisiniz. Ve paraya doğru ilerliyorsunuz. Para da size doğru koşacak. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bakın burada da maddi anlamda rahatlık, ektiğini biçme zamanı geldi. Çok fazla çalışmış olabilirsiniz. Bu çalışmaların karşılığını da alacaksınız. Yani bir takım konularda daha bir keskin kararlar, net tavırlar içerisinde olabilirsiniz bazılarınız. Bir takım tehlikeli gönül ilişkileri içerisine girmemenizde de fayda var. Böyle konular yüzünden başınız ağrıyabilir. Pazar günü içerisinde yakınınızdaki, etrafınızdaki iki kişiden bir sıkıntı alabilirsiniz. Bunu çabucak fark edeceksiniz. Dileğinize, muradınıza doğru koşmamanız için uğraşan kişileri, manidar durumlar yaşamanıza sebep olan kişileri artık kenara çekeceksiniz. Net olacaksınız, kararlı olacaksınız, amacınıza doğru odaklanacaksınız ve başarıya ulaşıyorsunuz. Zafer benim diyorsunuz boğalar, zafer benim dediğinizi duyar gibiyim. Büyük bir dileğiniz var. Gerçekleşecek olan dileklerden de bahsetmekte. Bunun yerine gelmemesi için uğraşan da iki kişi var etrafınızda ama başaramayacaklar. O dileğiniz kabul olacak. Bakalım. Yani sizin birileriyle bir araya gelmenizi istemeyenler olabilir. İşine yaramayanlar olabilir. Yani o kişilere karşı da kendinizi koruyacaksınız. Rabbim de sizleri koruyacak. Bakın ilahi korumanız var. Baş rahip. Tarot kartlarının üç tane koruyucu kartından bir tanesidir. Aklınızdaki kişi sizin ile alakalı neler düşünüyor dediğimde ne düşünsün arkadaşlar ya? Boğalar, hanımlar, aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz bu kişi sizi fevkaladenin fevkinde seviyor diyebilirim. Size bir sürprizi var, bir hediyesi var. Almış hediyesini size ulaştırmanın ya da vermenin zamanını da bekliyor gibi görünmekte. Maddi değeri aşırı yüksek olmasına gerek yok ama manevi değeri yüksek olan bir hediye size doğru yol alıyor gibi. Evet, zenginlik kapılarınız açılıyor. Aklınızdaki kişi sizi çok seviyor. Tutkulu bir aşık, gözü kara aşık. Daha ne olsun? Büyük bir dileğiniz gerçek olacak, gerçekleşecek olan dileklerden de bahsetmekte. Zafer de sizinle beraber. Daha ne olsun boğalar? Benden size bir emoji, sizden de benim kanalıma bir emoji gelirse harika olur. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir.
Zil sesini tüm yaparsanız da bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.